Mesleki saygınlık önemli bir faktördür.
Bireysel olarak başaramadığımız amaçları gerçekleştirmek.
Çalışanlar biz olmayı öğrenirken,
C V hazırlarken itinalı olunmalıdır. İş hayatına başlamak için gerekli olan yazılı sunum belgesi C V olarak adlandırılır. Türkçe'de özgeçmiş olarak adlandırılan C V, sizi hiç tanımayan birine kendinizi anlatmak ve tanımlamak olarak ifade edilmektedir. Diğer bir ifadeyle bir başvuruda bulunurken işletme ya da kurum tarafından istenen başvuruda bulunacak adayın kişisel ve genel bilgilerini, özelliklerini, yetenek, tecrübe, iş yapma yetisi gibi bilgilerini içeren tanıtım amaçlı yazıdır. C V en fazla iki sayfa olmalı, uzun paragraflardan kaçınmalı, birinci ya da üçüncü tekil kişi ağzıyla yazılmalı, kelime ve cümlelerin altı çizilmemeli, imla kurallarına dikkat edilmeli, başvurulan pozisyona uygun bir ön yazı hazırlanmalı, ters kronolojik sıra takip edilmeli, gereksiz bilgiler eklemekten kaçınılmalı, resmi ya da resmiye yakın elbiseli çekilmiş fotoğraflar eklenmelidir. Kişisel bilgiler, kariyer hedefleri, açık adres, ulaşılabilecek telefon numaraları ve e-mail adresi, doğum tarihi, doğum yeri, medeni durum, eğitim bilgileri, okurken alınan dereceler ya da önemli başarılar ve genel not ortalamaları, iş ve staj deneyimleri ve bu deneyimler sırasındaki pozisyonlar, beceriler, yabancı diller, bilinen programlar, alınan eğitim, kurs ve sertifikalar, referanslar mutlaka C V'de bulunmalıdır. C V hazırlarken itinalı olunmalıdır. Eksik bilgi verilmemelidir. İletişim bilgileri, kişisel bilgiler, eğitim bilgileri detaylı olmalı, deneyimler kişiyi öne çıkaracak şekilde yazılmalıdır. C V'lerin birçok türü vardır. Öncelikle hangi tür C V hazırlanacağına karar verilmelidir. C V gereksiz bilgiden, abartıdan, ağdalı kelimelerden uzak olmalı, net ifadelerle yazılmalıdır. Hazırlanan C V'nin amaca uygun, sade, anlaşılır, yaratıcı ve başvurulan pozisyonun gerekliliklerine uyup uymadığı kontrol edilmelidir. Her iş başvurusunda aynı C V'yi kullanmak doğru değildir. Her işin, her pozisyonun bir gerekliliği vardır. Buna uygun davranmak gerekir. C V hazırlamadan önce başvurulacak şirket ve pozisyon iyice araştırılıp, bu araştırmalar ve çalışmaların ardından C V hazırlanmaya başlanmalıdır. Asla araştırma yapmadan iş başvurusunda bulunulmamalı ve C V hazırlanmamalıdır.
Mesleki saygınlık önemli bir faktördür.
Bireysel olarak başaramadığımız amaçları gerçekleştirmek.
çalışanlar biz olmayı öğrenirken.
C V hazırlarken itinalı olunmalıdır.